Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte 10 dakikada elmasımı ve paramı yükseltmeye çalışacağım. O zaman hemen başlayalım ve geçelim. İlk öncelikle bir şu pizzacıda ve şu böyle meyve suyu yapıyoruz ya, orada bir çalışmak istiyorum arkadaşlar. İlk önce şu şeyde çalışalım. Çünkü bu bayağı zor yani. Başlayalım. Başladık, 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 başladık. Bir şey yok. Şuraya gidelim. Şuradan şöyle döneriz. Tabii inşallah yapabilirim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoma geçmeden kanalıma abone olup videoyu durdurun. Sonra abone olup tekrar gelin. Abone olup like atıp tekrar gelin. Arkadaşlar bunları da böyle yapalım. Tamamdır. Sonra şurada hala şeyler kalmış. Bir sürü. Tamam yeter. Bu kadar. Sonra ne kalmıştı? Burada şu bizim istediğimiz türden kalmamış. Evet. Şimdi benim karpuz bulmam gerek. Karpuz. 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 Bu havada karpuz ne yapacaksa artık. Neyse. Bu havada karpuzu ne yapacaksa artık. Benim sorduğum sorulara bak, delireceğim. Neyse. Şu arkayı yine bir dolaşalım. Koş koş koş. Heh tamam, galiba hallediyoruz. Heh, tamam arkadaşlar. Hızlıca böyle yaptık. Tamam. Sonra son olarak bir karpuzcuk daha bulacağım. Ve bitecek. Heh, gidiyoruz vermeye. Fazladan da toplayayım. Ne kadar iyiyim ya. Ne kadar iyiyim. Gelin şuraya hemen koşalım. Sıra gidiyoruz. Hoppa. Al bakalım. Tamam, aldık paramızı. Sonra pizzacıda çalışalım. Bir dakika, pizzacı. Olmak istiyorum. Başla. Başla, koş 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 olana kadar. Şimdi arkadaşlar hızlıca koşalım çünkü yani koşalım, yetişelim hızlıca, bir kuryeci olalım. Koş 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 koş. Ha şurada gördük. Öbür dünyadan gelmiş herhalde. Ha şurada gördük. Koşalım. Hoppa geldik. Tamam, sonracığıma şurada.
Teşekkürler. Aldım paramı. Tamamdır. Şimdi bir daha orada çalışmak istiyorum. Çünkü para veriyorlar yani, iyi para. Sonra da oyunları oynayacağım. Yaparız yani, inşallah yapabilirim. Hopbalak. Aldık. Ay ay ay, dinlemeyeceğim seni. Dur, zamanım yok. Başla. Ay dur, ilk önce bunları alalım. Koş Duru, koş Duru, koş. Tamam, ay ay ay. Zaman kaybetmek hiç istemiyorum. Hiç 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 hiç. Şu arkada bir şey yoktur değil mi? Değil mi? Değil mi? Dur bir arkaya bakayım ama. <laughs> Neyse tamam. Şuraya gidelim ve alalım. Hızlıca yaparız. Koş. Şu koş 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 koş. Şurada da varmış. Bunları da alalım arkadaşlar. Hızlıca. Ve şurada da var. Evet. Bu bitti. Şimdi burada başka bir şey göremiyorum. Gelin. Karpuz alacağım şuradan ve bitecek galiba. Yok. Bitmeyecek. Sonra al. Koş koş. Dur bakalım, karpuzcuk da var. Hemen bitiyor. Bitiriyoruz. Tamam, bunları da al. Aa, alamıyorum. Aa. Hayır. Son bir karpuz. Hayır, şu an sadık dost takas edemem. Bitiyor bitiyor. Ya istemiyorum. Çok az kaldı. Karpuzcuk. Karpuz ya, istemiyorum. Uf. Allah'ım ya Rabbim. Sadık dost, sadık dost kafayı bozmuş ya. Ya istemiyorum. Ha, buldum. <laughs> Tamam, sakin olalım. Buldum çünkü. Alalım şöyle. Koş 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 koş. Koş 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 kız koş. Koş koş koş. Hızlıca yetişmem lazım arkadaşlar. Hızlıca koşalım. Al bakalım. Ver bana paramı. Aha. Elmas. Oh tamam, bir elmas verdi. Tamam, şimdi gel bakalım. Bu pizzacı da bir kez çalışalım.
Başla. Çünkü para kazanmam lazım arkadaşlar. Kıyafet alacağım, ev alacağım, her şeyi alacağım yani. Zengin olmam lazım. Nerede bu? Ha, oradaymış. Görüm. Ya bir şey diyeceğim. Biz bu kadar geliyoruz. Bunlar pizza almaya mı üşeniyor? Allah'ım yarabbim. Delireceğim. Çıldırdım, çıldırdım. Koşalım, koşalım, koşalım. Bu arada 10 dakika olduysa yandık. Nerede bu? Üf, hiç sana dost takas etmek istemezler. Şimdi iş yapıyorum ya, hepsi gelir. Allah'ım yarabbim, gıcık mısınız siz? Ya tamam ya, tamam tamam, al. Ya verdim. Al al al. Ya alsana. Dur. Almıyor, naz yapıyor be. Sinirim bozuldu. Allah'ım yarabbim, alın da beni uğraştırmayın ya. Allah'ım yarabbim. Koş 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 olana kadar koşuyoruz. Koşuyoruz. Vardım. Ya bu ne biçim saç? Tamamdır arkadaşlar. Şimdi oyuna girelim. Koşalım ve oyuna girmek istiyorum hızlıca. Hızlıca oyuna gireceğim. Bu arada bakayım kaç dakikadır yapıyorum. 7 dakika. <gasps> Çok 7 dakika elime. Aa, 8 dakika oldu galiba. 8 dakika oldu şimdi. Çok 2 dakika sonra 2 dakika. Bu oyun çok şey oldu ya. Keşke yapmasaydım birbirlerine. Neyse bu oyun hızlı hızlı koş koş. Hadi arkadaşlar hızlıca koşalım. Puçu, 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 puçu. Allah puçu, puçu, Allah. Sinirim bozuluyor. Hızlı hızlı çok az saniyem kaldı. 10 dakika ne, keşke 20 dakika deseymişim. 10 dakikada Yağmur sen ne yapabilirsin sen de ya. Uf. Harikayım, harikayım. O koş koş. Anladım. Oo. Koş. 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 Çok sinir bozuldu. Ya şu açık olan kapılardan geçseniz hepinize yer olacak yani. Niye o kadar abartıyoruz? Geldik. Tamam, dur bakalım. 9 dakika. 9 dakika olmuş arkadaşlar. Biraz hızlıca kapatmam lazım. Paramı alayım. Tamam. Ya hiç para alamadım. Elmas, bir elmas aldım sadece.
Çıkıp hemen videoyu durdurmam lazım çünkü 10 dakika dedim yani. Keşke 20 dakika 30 dakika deseymişim, çekerdim yani arkadaşlar. Hadi. Kaç dakika olmuş? 41. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı ve tekrar abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi çok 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 seviyorum. Bay bay.